Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Epic çıkarma taktiği yani V P N ile Epic çıkarabilecek miyiz onu deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi geçen videomda durmadan hesap açıp Ronaldo'ya tek atmaya çalıştım ama olmamıştı. Bu sefer ise Kaka'ya da top açılma hakkı geldi ve dediler ki V P N ile bir deneyin dediler. Ben dedim mantıklı. Şu an güvenilir bir cihazdayım, o yüzden rahatça V P N'e girebiliyorum. Şu an V P N'deyiz. Fransa'dayız.
Muzaffer sana Fransa'dan hoca getirttim.
V P N şey arkadaşlar, bir tane Çinli bir hayvan var, söylemeyeyim işte, o, o V P N'deyim. Bilenler biliyor zaten, artık söylemeyeyim artık yani bildiğin söyledim. Her neyse şu an o V P N'deyiz. Şu oyuna giriş yapıyoruz. Oo, otomatik Fransız çıktı. Kardeşim ben Fransızım ya. Buongiorno. Mbappe yazayım. Mbappe. World Cup. Yeah. Yazamadım. Mbappe olmadı. Oğlum Mbappe'yi niye kabul etmiyorsun? Mbappe T R. Oğlum niye olmuyor bu? Benzema. Fransa. Ha oldu. Oyun demek ki Benzema'yı seviyor. Mbappe'ci değil bu.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Hop geldik. Evet, Messi yine penaltı kullanacak. Onun için hazırlık yapıyoruz şu an. Herkes formatörden oynuyor. Evet Messi geldi. Acaba gol atabilecek mi? Herkes heyecanlı. Kesin yani kaçıracak ya. Kesin kaçırır.
Amsterdam yıkılıyor.
Bu arada gecenin üçünde çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Bunun hatırına bak bu kadar uğraşıyoruz. Yeni hesap açıyoruz. Şu videoyu beğenelim be. Bu arada siz böyle çıkarıyor musunuz epikleri falan, yorumlara yazın. Epik çıkarma taktiğiniz var mı? Onları yazmayı unutmayınız. Bakalım. Şu an Fransa'dayız. Kaldır çocuğum küpeyi, kaldır. Şu hakkını da aldık. Ya kardeşim United'lıyım ben. Var mı? Şöyle her şeyi alalım. Tamam ha. Şimdi bunlarla gel bize. Aa Ronaldo gitmiş. Ronaldo açmak gitmiş. O zaman tek hakkımız var. Kaka Leite mi sadece diyorsun? Ne Messi'si kardeşim? Kaka Leite var burada. Direkt açtım bakalım. Tek seferde çıkarabilecek miyiz? Olmadı. Hani olmuyordu ya. G geldi ama.
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça yine molly molly.
Ama biz pes etmeyiz. Ne yapıyoruz? Yeni hesaba geçelim. Ulan bu sefer bölgeyi Türkiye yapacağım. Be yani genelde Türkiye'de olan Türkler çıkarıyor çünkü bunu. Türkiye kardeşim, biz Türkiye'yiz. Fransız falan hayırdır lan. Türkiye kardeşim. Bas. Bu sefer yapacağız. Çıkaracağız. O kakayı istiyorum. Takipçilerime bunu tüyoyu vermek istiyorum. V P N'de çıkıyorum çıkmıyorum. Deneyeceğiz. Kaka Leite. Yazamadık. Leite Fransa. Bence on numara isim. Hadi. Ne istediğimizi anladın. Kaka Leite istiyoruz. Bugün Kaka'ya tek atmamız lazım. Ya da Guti'ye ya da Nedved'e. Hep tuzak sorular. Bu sefer biz kendi şey yapalım. Milli Fransızız kardeşim. Fransa'dan geldim. Gur gurbetçiyim bak. Türkleri sevmiyorsun. Bari Fransızları sev. Onlar da Türkler seni sevsin. Bu sefer geliyorum. Direkt Messi açalım ya. Messi dursun kenarda. Messi Bey hadi gelin. Siz de gelin. Bakalım Messi. Bak şu ekranı istiyorum. Şu ekranı istiyorum peş. Ama burada değil. Burada değil. Nerede? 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 Aa lan dur lan, burada varmış lan, ben körüm. Ulan burada Ronaldo varmış. Ah ah vallahi ben arkadaşlar yaşlandım ya herhalde. <laughs> Neyse bakalım. Haydi.
Haydi. Ver biz oradan bir kaka late. Olmadı. Kel geldi. Ama kel değil bu. Haydi belki Ronaldo verir. Haydi belki Ronaldo verir. Haydi. Cristiano bu sefer gelecek mi? Ya heyecanlandırmadı bir. Oğlum ya bir an dedim ne oluyor? Yoseli geldi. İyi lan yine. Yoseli yukarılarda olması lazım. Oğlum Epin yanı. Ananı satayım. Epin yanını çıkarmışız. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bence bu şansı arttırıyor. Çünkü biz geçen sefer yaklaşamadık. Bu full buralar neredeydik? Full buralarda gezdik. İlk defa bu kadar yakınlaştık lan, dibindeyiz. Baksanıza. Ronaldo bekle geliyoruz. Seni alacağım. Kurtaracağım kardeşim. Yeni hesaptayız. Bu sefer dilde Fransızca yapacağım. Fransızca ve Fransa'dayız. Yok la Türkiye. Bu sefer Fransızca ama Türkiye'deyiz. Hangisi Türkiye'den? Türkiye anlarız herhalde ya. Ha Türkiye bak. Türkiye Fransızca böyle yazılıyor. Biliyorum. Cappuccino. Cappuccino. Çi olmuyor lan. Cappuccino. O alan yok lan. Fransa'da cappuccino meşhur değil mi kardeşim? Nusret niye normal böyle yapıyor? Önceki sefer Fransa oyuncu tuttu. Bu sefer başka bir Fransız takımı yapalım. Neredesin Fransa? Paris Saint-Germain. Gel kardeşim ben Paris'teyim. Tam bir Fransızım. Türkiye'de yaşıyorum ama. Tatile geldim. Tamam tamam. Buongiorno, buongiorno. Bak hem size şeyi de öğretiyorum arkadaşlar. Fransızca öğretiyorum bak. Lionel Messi rejoined votre équipe. Messi takımına katıldı demek ki şeymiş. Gelmiş. Pex Pex. Paketler aynıymış İngilizce'de. Hadi Messi'yi bir de açalım. Bak şansımız da arttı. Onu fark ettim. Oh my god, epic. Geçtik Messi'yi. Asıl babalara gerek. Babalara bir dur bir dur. Bu sefer ilk Ronaldo'yu açacağım. Baba. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Haydi tek de ver be. Geçen sefer çok yaklaştık. Bu sefer istiyorum. Haydi. Gelsin Ronaldo. Ah be. Coman geldi. Bu sefer bayağı uzaklaştık. E, nazar değdi be. Belki kaka çıkarırız. Şöyle çektim. Kakacım. Haydi kaka. Haydi kaka. Haydi. Haydi. Seviyorum seni. Gelirsin. İnanıyorum. Haydi. Bir. iki. Üç. Ya da farklı bir epic de gelebilir. Sanki kaka gelse ne değişecek? Ulan var ya bir heyecanlandım. Cornetto geldi. Dondurma mı bu, yalayacak mıyız bu adam? Biz hayırdır yani.
Göz olduk yar seninle.
Ah. Oh. Geldik yine. Geldiğimiz yere. Türkçe yapalım ama bu sefer konumu değiştirelim. Konum önemli. Mesela konumu ne yapalım? Hong Kong. Hong Kong. Söyleyemedim. Hong Kong'a gidelim. Yine Messi karşılıyor bize. Hayır kardeşim bu sefer ben Afrika'dan e, Kenya olmak istiyorum.
Sırf şu mimiyetlem için seçmedim bu arada. Öylesine tıkladım, takım bekliyordum. Bu çıktı. Benlik bir şey yok yani. Şunları da keşke otomatik alsam. Vallahi hiç giresim gelmiyor buraya artık. Otomatik ver işte yani. Zaten alacağız. Yani alacağız. Ha, otomatik şey var ya. Seçiyoruz. O, otomatik basma var ya. Otomatik toplama da gelsin ya. Otomatik alması istiyorum mesela. İstemeyen de kapatır onu. Bu sefer Messi'yi şey yapacağım. Gel bakayım Messi'cim. Uğursuzluk getirmesin. Kadroda ben Epic istemiyorum. Ama seni de çıkarmak zorundayız. Ne yapacağız? Seni maalesef asacağız. İdam! İdam! Hakkını helal et Messi'cim. Anasını satayım. İptal, bak iptale bas otomatik. Görüşürüz. Şimdi bu sefer Kaka'dan başlıyoruz. Guti var lan Guti. En kötü bir epic lazım. Şu videoyu bitirelim. Bana her türlüsü okey. Haydi. Bir, iki, iki de bastım. Oyunu kandırdım. Hevesleniyorum. Hevesleniyorum. Olmuyor. Özel kart mı? Samba geldi. Kenya'yı seçtik ya. Eyvallah. Eyvallah Konami. Haydi. Bari Ronaldo. Bari Cristiano Ronaldo istiyorum. Ronaldo'yu geldik. Şöyle döndük dolaştık. Özelliğine bakalım. Şöyle tık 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 tık. Dolaş dolaş dolaş. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Döndürelim. üç tur. Döndürdük. Bir daha gelelim. Haydi. Bu sefer olması lazım. Gel bakalım. Ah ah. Anla bit. Anla bit. Ben arkadaşlar V P N'imi Almanya yapacağım. Almanya'da biraz sıkıntılı bağlanıyoruz. Almanya'ya geldik. Haydi tamam. Almanya'dayım kardeşim. Almanım. Alman. Bak Almanya'ya taşınabilirim belki ileride. Belli olmaz. Yalan atmıyorum yani. Mesut Mesut Özil. T R. Kesin çıkmaz. Hayatta epik çıkaramayız. Evet, Almanya hesabıyla geldik. Messi'yi bu sefer açmayacağım. Demek ki bir farkı olmuyor Messi şey yapınca. Ben babayı da açacağım. Ronaldo'yu açacağım kardeşim. Sen Messi'yi göster, ben Ronaldo'yu gösteriyorum. Haydi. Lütfen gönder. Gözümden uyku damlıyor. Allah'ım. Koto Takai geliyor ya. Tsubasa'daki Ishizaki'yi göndermiş adam. Oh. Bari kaka. Hadi kaka. Kaka kaka kaka. Ne, ne, ne desin ne desin. Guti guti guti. Hadi bir tane epik. Sadece bir epik. Yanıyor sonuyor değil. Yok yanmıyor. Kayserispor mu yüklenmiş? Sotoko geldi. Kayserispor herhalde bu aralar batıyor diye duydum.
Kayseri sporlu olmak ne keyiflidir lan.
Klasik taktik Almanya yapacağım. Deutschland olması lazım benim bildiğim. Bakayım. İniyoruz. Ta burada Türkiye pardon. Ümidi'nin videolarında hep gördüm böyle Türkiye yazardı. Vay be. V V iki K on beş videolarını izlerdim. FIFA on beş. Neyse şu an eFootball yirmi beş oynuyorum. Garip geldi. Şu an bir şeyler seçiyoruz. Nine nine. Alman Ümidi. Ümidi. Ha bak direkt Almanya dedim ya. Bayern Münih gönderir. Çakal seni. Biraz da Almanca öğrenelim beyler. Bu gelen herhalde poste. O matlı posta gelen. Verting sözleşme demekmiş. Pakette burada pakette demek. Pakette demekmiş. Pardon benim ya da paket pakette demekmiş. Haydi Messi açık bari. Haydi. Devam et. Übersterbergen. Şu an uykuluyum. Beynim yanıyor. Gön. Spoiler. Örümcek adam mı geldi? Ne oluyor? Heh. Şimdi kardeşim bana şuradan bir Epic Sarbe. Nedved gelsin. Ya da Guti bak. Guti en, yani en vermek istediğin şey Guti'dir. Kitle bana Guti'yi. Haydi. Kitle bana. Kitle bana Guti'yi. Gel. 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 Evet. Pickford. Kötü değil aslında da iyi de değil. Baba bana Ronaldo. Şu yüzünü sevelim biraz. Şöyle yüzünü sevelim. Yanaklarını sıkarım. Şöyle elleri sıkayım. Gratis sözleşme demekmiş. Hmm, yine olmadı. Yine olmadı. Ben bu sefer Türkiye'de yaşayan bir Almanım. Gel kardeşim şuraya. Türkiye. İyi dili falan değiştirmek yok. Ben bu videoyu bitirmem lazım. Saat dört oldu arkadaşlar. üç kırk altı. üçte başladık. üç kırk altı oldu. Ah, şunları yapmaktan yoruldum. Bu hesaptan sonra arkadaşlar benim gözler gidiyor. Ben bir uyuyacağım. Sabah devam edeceğiz. Sabah yedi sekiz gibi uyanmam lazım. Yoksa baksana gözler gidiyor. Videoda birkaç kere uyuyakaldım. Haddi hesabı yok. Eskiden P E S yirmi birde bu takım formasıyla oynardım. Yine gereksiz bir bilgi ama olsun. Hadi görüşürüz. Sizden sonra uyuyacağım. Lütfen Epic var ve öyle uyumaya gideyim huzurlu şekilde. Sabah sadece edit yapayım. Heh, nasıl dersin? Nasıl istersin? Hadi hadi. Messi seçip geçiyorum hemen. Hadi Messi geçtik. Direkt anlaş iptalle çıkarmaya çalışacağım. bir, iki, üç. Haydi. Epic'e bastım. Ah, yine yok. Yine aynı oyuncu mu ya? Yok, bu sefer meydana geldi. Önceki kimdi ki? Ah haydi Ronaldo'cum bizi kurtar be. Haydi. Direkt tek, tek açmaşla. Maalesef Kamara geliyor arkadaşlar. Ben de o ülkeyi bir almam lazım yoksa ben gidiyorum.
Canın sağ olsun.
Evet, tam videodayken siparişim geldi, ışığım gelmiş. Işıksız sipariş etmiştim, tam video sırasında geldi, vay be. Bu arada tam da düşünüyordum acaba bu nerede kaldı diye düşünüyordum. Ben ışık sipariş vermişim demiştim. Geldi. Hatta şimdi ışık light Berke. Berce yaptım. Artık bak nasıl sizce? Tık tık. Şu an açık. Ulan, ulan bu sefer United seçim takım olarak. O zaman gidip United oyuncusu açalım. Belki öyle şansımız artabilir. Neredesin lan? Gel bakayım şundan da bir tane çık. Dandirik paketten. Day Diallo. Diablo geldi. Ah hadi. Gelmişken bir de Ronaldo. Haydi. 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 Hevesim kırıldı. Oğlum çok kötü gelmeye başladı ya. Nazar değdirdik. Kanka var kanka. Haydi kaka leyte. Şu an bu arada geri Fransa'ya bağlandım. Haberiniz olsun. Şu an Fransa'dayız. Yok gelmiyor ya. Vallahi marş marş falan geliyor ya. Haydi bakalım tekrardan geldik. Kardeşim ver gidek hadi. Fazla rast etmeyeceğim. Sadece tek atmak istiyorum. Tek. Haydi. Yok aga yok ver. Cidden heyecanlandırmıyor bile ya. Şar geliyor. Bari Cristiano. Haydi Cristiano. yedi kere suyu yapalım. dört, beş, altı ve yedi. Yok aga vallahi hiç vermiyor lan. Vargas falan veriyor. Evet geldik geldik geldik. Bu sefer Almanya'dayız kardeşim. Hayırlı olsun. Haydi haydi hocam. Almanya'dan çıkaralım artık şu epiği lütfen. Lütfen ver bize şu epiği. Gözünün yağını yediğim haydi.
Aa! Lecomte ne ya? Lecomte ne ya? Var Ronaldo, Cristiano. Cristiano, come on. Aha. Yani ilk defa bir farklı yendi, bir heyecanlandık da değil. Hafif. Oğlum Enes Kirazlı'nın oyuncusu geldi lan. Evet. Yine geldik, yine geldik, yine geldik. Taktik maktik yapacağız. Epiklerden birini istiyorum. Lan yirmi bir olsa kesin tek atardık abi. Şu an bu oyunda bayağı zorlaştırdılar işi. Ama hayırlısı bakalım. Haydi. Ulan yine heyecanlandım ya. Lan aynı adam değil mi lan bu? Tümünü gör diyelim. En altı inek, en alta, en alta, en alta. Osu, Senk. Çıktık, çık, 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 çık. Bir de Ronaldo'ya tıklayalım buradan. Haydi. Bir Showtime ya da bir Epic haydi. Hop bastım. Yok. Sabah da bu adamı bin kere gördüm ya. Evet arkadaşlar, tüm etkinlikleri yaptım. Dedim belki oyunda şey demiştir. Bu beleşten gelip Epic falan almaya çalışıyor demiştir. O yüzden dedim ki bari şey yapayım. Etkinlikleri yapayım. beş dakika uğraştım. beş on dakika. Eğer vermese ben bu oyunu diyorum ve haydi. Haydi. Haydi kanka. Haydi. Kanka late. Vallahi gelmiyor. Ya ne yapsak değişmiyor. Ronaldo gelir mi? Onunu satayım. Ulan ya heyecanlandım ya. Vallahi kaptan gidiyordum. yetmiş oyuncu gönderdi. Ne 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 ne. Hadi Allah belanı. Nelson geldi. Oğlum bu Nelson sarışı değil miydi? Neyse. Hocam filmine ver bari. Filmine ver. En kötü filmine. Haydi. Baba gönder. Haydi Ronaldo'yu gönder. Allah kahretsin ya. Özel kart bari gelsin diyeceğim. O da gelmedi. Arkadaşlar yine Messi açtım. Bakalım gelecek mi yani? Şöyle. bir, iki, üç. Kaka. Ha? Ha? Abi vallahi Lens'ten full oyuncu, oyuncu gönderiyor. Bilerek yapıyor herhalde ya. Hayır, ben Ronaldo ver. Yok, vermiyor arkadaşlar. Maalesef olmuyor. Yine aynı oyuncuları yolluyor. Yine aynı oyuncuları yolluyor. Arkadaşlar demek ki bu şey yani olmuyor yeni hesapta. Belki az hesapta olabilir ama bu hesapta olmuyor. Yeni açılan hesaplarda. Yapacak bir şey yok. Yine bu sefer Kaka'ya tek atamadık. Sağlık olsun. Artık bu seriyi bir dahakinde daha fazla yapacağım. Şu anlık artık yoruldum ve dünden beri, dün gece üçten beri yapıyorum. Ciddi anlamda. Şu an sabah öğlen on iki. Yapacak bir şey yok. Yani uyudum o sırada tabii ki de ama yemek yemedim, acıktım. Vallahi kusura bakmayın. Aklınıza böyle fikirler varsa arkadaşlar, böyle tekli hesap açma falan filan, böyle benim yaptığım gibi fikirler varsa taktik falan yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak o kadar emek var. Haydi kendinize dikkat edin. Bay bay.